Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Nadir Kitap'tan geçen haftalarda sipariş verdiğim İngilizce dergilerim geldi. Aslında bu İngilizce dergileri ben bayramdan sonra bekliyordum ama bayram öncesinde bugün elimde olmam gerçekten beni mutlu etti. Bu kadar hızlı beklemiyordum açıkçası. Sevgili arkadaşlar, her biri 5 lira, 7 lira, 10 lira arasında değişiyor bu dergilerin fiyatları ve bu dergileri çok önemsiyorum ben. Çokça Nadir Kitap'ın sitesine gidip kimi bazı o zamanlarda alıyorum. Ve neden önemsiyorum? Çünkü ileride eğer nacizane sizlere de önerim sevgili arkadaşlar. Bu dergiler ileride bir akademik çalışma yapacaksanız, tez yazacaksanız mutlaka bunlar iyi bir kaynakça olabilir sizler için. Çünkü bu dergiler uluslararası ilişkiler, dış politika ve siyaset bilimiyle ilgili çok değerli makaleleri içiyor ve en az bundan 20 yıl öncesine dayanıyor. Örneğin bakın, Newsweek dergisi var elimde. Hemen göstereyim sevgili arkadaşlar. 1978 yılına ait. Hemen bakayım tam tarihini. 20 Mart 1978 sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız? Amerikan Başkanı Carter'ı görüyorsunuz. Bu Menahem Begin, 1970'li ve 80'li yılların başında damgasını vuran İsrail'de Likud sağcı lideri, başbakan olan o dönemde Menahem Begin sevgili arkadaşlar. Menahem Begin ve Mısır'la barışı başlatan önemli bir isim sevgili arkadaşlar. Camp David anlaşmalarını imza eden İsrail'in dönemin başbakanları arasında. Ve hemen şurada bir şey gördüm, onu göstereyim size. Neden özellikle bunu istiyorum? Bakın şurada mesela içindekileri hemen size göstereyim. Çünkü tamam, ben bunu Carter ve Begin çok dikkatimi çektiği için aldım kapakta ama bir dosya haber niteliğinde sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın sadece Amerikan dış politikası yok. Afrika'dan da ve dünyanın çeşitli yerlerinden de şöyle birçok makale var değerli arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için, belki ilgi duyan değerli arkadaşlarım için de şöyle gösterdim. 1978'e ait en eskisi bu elimdeki dergilerden. Yani 7 lira 10 lira sevgili arkadaşlar bunlar. Muazzam arşiv bunlar. Yani bunlar kıyıda köşede kalmış, keşfedilmeye bekleyen muhteşem arşiv bana göre. İngilizce mis gibi makaleler. Newsweek dergisi, bu da öyleydi değil mi? Tabii bu da Newsweek 1978, bu da 24 Ekim 1994 sevgili arkadaşlar. Belki şu an kanalımın çoğu takipçisi içinden bir şey düştü. Birazdan Şişli Kaptanpaşa Mahallesi muhtar adayı, isim vermeyeyim hadi. Demek ki o kişi buraya Nadir Kitap'a satmış bu güzel dergiyi. Sevgili arkadaşlar, yani çoğunuz belki doğmamıştınız bu tarihte, gösterdiğim tarihte. 1994 bu da. Şöyle göstereyim. Burada da yine İsrail'le ve Batı Şeria ile ilgili bir haber var. O dikkatimi çektiği için aldım. Şöyle hemen size hızlıca şurayı göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Hemen hızlıca geçeyim. Şu şekilde bakın. Kanlı bir ödül diyor ki biliyorsunuz şu, hemen şöyle göstereyim. Bu Filistin lideri, Filistin'in efsanevi lideri Yasser Arafat, Filistin Kurtuluş Örgütü sonrasında El Fetih ve Batı Şeria yönetiminden bahsediyorum değerli arkadaşlar.
Bakın, Filistin milliyetçiliğinin bayraktarlığını yapan ve 2000'li yılların başında kanserden vefat eden Yasser Arafat'ı görüyorsunuz. Aşağıda bu da suikastla öldürüldü. Yitzhak Rabin, İsrail Başbakanı 1995 Kasım'ında öldürülmüştü. Ve bir de onun Dışişleri Bakanı vardı, Şimon Peres. Sonrasında İsrail'e Cumhurbaşkanı da olacaktır. Ve onun üçüyle beraber Arafat, Rabin ve Peres biliyorsunuz 1990'lı yılların başında Nobel Barış Ödülünü almışlardı. O yüzden bunu kapağı buraya iç haberlere taşımış. Bu arada şunu söyleyeyim. Bakın hemen arkasında şöyle bir haber var. 1994'te Rusya yükseliyor mu başlığında güzel bir makale var. Şu şekilde göstereyim size. Bakın döviz bürosunda bir teyze. <laughs> Bakın şu şekilde göstereyim. Rusya yükseliyor mu? 90'lı yılların başında atmış bunu. Daha Putin ortalıklarda yok sevgili arkadaşlar. Yeltsin'in yönettiği Rusya'dan bahsediyoruz. Diğeri, bu da iki tane Newsweek vardı. Tekrar şöyle ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için göstereyim. İki Newsweek dergisi. Hemen bakıyorum. İki tane de Jerusalem Report dergisi var. Bakalım şöyle göstereyim. Inside Jordan diyor. İsrail'in bir sonraki barış partneri, barış için partneri acaba Ürdün mü olacak diyor. Güzel bir haber. Bu da bakalım, bu da dosya haber aynı zamanda. 14 Kasım 1991 tarihli sevgili arkadaşlar. Kapağı da çok hoş. Şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Bakalım içeride size gösterebileceğim hızlıca dikkat çeken neler var. Zaten şunu gösterebilirim. Alttaki başlığı da çok ilginçti gerçekten. O dönemde biliyorsun mesela bunu 1991'de bu başlığı atmış. Bu dergi işte İsrail'in sonraki barış için partneri acaba Ürdün mü olacak? Ve öyle oldu. 1994'te İsrail Ürdün'de barış anlaşması imzaladı biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve şuradaki başlığı da çok hoşuma gitmişti. Bakın neden Ürdün barışa gereksinim duyuyor? Neden böyle bir ihtiyacı var Ürdün'ün İsrail'le barış yapmaya? Onu dosya haber niteliğinde muazzam, çok güzel. Bayram eğlencem çıktı benim arkadaşlar. Bayram boyu bunlarla böyle oyalanıp duracağım. Yani tamam mesela Newsweek dergisi de bunu yapmış. Yani kapağındaki haberlerin dışında Latin Amerika'dan tutun da Afrika'ya kadar, Kuzey Amerika'ya kadar, Asya'ya kadar, Asya Pasifik'e kadar birçok haberler var sevgili arkadaşlar. Tek tük haberler değil elbette. Diğeri bir tane daha The Jerusalem Report dergisi var. Bakın şu şekilde. Bu da İsrail'de din ve devlet işleri ayrılacak mı? İsrail'de din ve devlet arasında ne gibi çatışmalar, ne gibi uyuşmazlıklar var? Dosya haberini bunu eklemiş sevgili arkadaşlar. Kapak olarak da bunu vermiş The Jerusalem Report dergisi. Hemen tarihine bakıyorum değerli arkadaşlar.
16 Ocak 1992 diyor. Bakar mısın? 1992 bu da sevgili arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İçeride yine dikkat çeken çok sayıda haberler var. Bakın şu şekilde göstereyim sevgili arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için bakın birçok haber var. Burada Saddam Hüseyin'i, Hüsnü Mübarek'i görüyorsunuz. Irak ve Mısır devlet başkanları. Kaçıncı sayfadaymış? Hemen bakalım varsa şeyleri. 30. sayfa. Ha süper. Şurası. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Yani bunların ikisi öldü zaten biliyorsunuz. İdam edildi 2000'li yılların başında. Yasser Arafat da 2000'lerin başında kanserden öldü. Hüsnü Mübarek 2011'de devrildi biliyorsunuz iktidardan. 32 yıllık Hüsnü Mübarek rejimi son buldu ki Enver Sedat suikastla öldürüldükten sonra 1980'li yılların başında Hüsnü Mübarek Mısır'da devlet başkanı olmuştu biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. İlginç yani tarih, mis gibi tarih kokuyor bu arada. Buram buram geliyor. Keşke öyle bir teknoloji olsaydı da bu kitap ve dergi kokularında oraya kadar gelseydi sevgili arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarımız için de The Jerusalem Report'u da şu şekilde tutayım. 2 Newsweek ve 2 The Jerusalem Report dergisi aldık. Şöyle bir dergi daha aldım. Yani elbette bu çok yakın dönem 2010 tarihli. Sonbahar 2010'a ait böyle bir dergi sevgili arkadaşlar. Bu Birleşik Devletler ve İsrail ilişkilerini üzerine bir araştırma, çalışma dergisi. Ancak ben bunu tümüyle İngilizce zannettim ama Arapçaymış sevgili arkadaşlar. Ve içerisi de keza öyle. Şöyle göstereyim bakın. Sadece özet, yani ilgili makalelerin özetleri İngilizce ama diğer ana metin tümüyle Arapça sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bunu geri göndermeyeceğim. Bunu bir yere bağışlayabilirim. Bizdeki biliyorsunuz Arapça eğitim veren örneğin Marmara Üniversitesi, Orta Doğu biliyorsunuz o enstitüsü var. Onlar çok Arapçayı önemsiyorlar. Belki oraya gönderebilirim. Sadece bakın makalelerin özetleri İngilizce şeklinde değerli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Diğer sayfaları tümüyle zaten gördüğünüz gibi Arapça. Pekala, videomu kapatacağım. Biraz bunlarla şöyle bir haşır neşir olacağım. Diğer kapaktaki haberlerin, yani kapaktaki dosya haberleri ve incelemelerin, makalelerin dışında diğer makaleleri de inceleyeceğim tek tek. Dedim ya sevgili arkadaşlar, bayram için bana çerezlikler, böyle eğlenceler çıktı. İleride makale, yüksek lisans ya da doktora tezi yazan sevgili arkadaşlarımız için de bunlar Nadir Kitap'ta 5 lira, 7,5 lira, 7 lira, 10 lira bir şey yani. O yüzden bunları şimdiden alın ve mutlaka arşivinize koyun. Hocam alıp da ne yapacağım demeyin. İlerideki akademik hayatınızın size ne getireceği belli olmaz. Özellikle akademik kariyer hedefinde olan sevgili arkadaşlarım için söylüyorum. Alın bunları, örneğin işte Çad, Burkina Faso, işte Botswana, Nijerya, Angola'yı dahi Kapağında dosya olarak açsa dahi ya bu benim ne işime yarayacak demeyin. Alın, ileride mutlaka eliniz uzanacaktır ona. Mutlaka ilgili ülkelerle, ki uluslararası ilişkilerciyseniz ya da siyaset bilimi okuyorsanız, tarih okuyorsanız sevgili arkadaşlar mutlaka, ya da bölge çalışıyorsunuz elbet, çalışacaksınız elbette, mutlaka alın bunları arşivinize koyun. İleride ne olacağı belli olmaz. Mutlaka kullanırsınız, değerlendirirsiniz diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Pekala, herkese güzel bir pazartesi diliyorum. Yeni bir haftaya başladık. Herkese bol sağlık, mutluluk, en önemlisi tabii bu Covid çağında sağlıklar diliyorum arkadaşlar ve başarılar diliyorum. Sloganımızla bitirelim isterseniz. Neydi sloganımız değerli arkadaşlar? Bol okumalı günleriniz olsun. Güzel bir hafta geçirin benim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Görüşmek üzere.